Merhabalar. Fenerbahçe Adana Demirspor deplasmanından farklı galibiyetle dönüyor ve puan farkı 6'ya indi. Bugün bundan biraz bahsedeceğiz ve geçtiğimiz günlerde bir girizgah yaptığımız Solskjaer konusuna değineceğiz. Sevgili Murat Bulut'la birlikteyiz. Türkiye tatilini, 3 yıl süren Türkiye tatilini noktaladı ve geldi.
<laughs> İyi akşamlar Mert abi, teşekkür ederim. Vallahi Fenerbahçe ile başlıyoruz. Aynı dediğin gibi çok önemli bir galibiyet.
Evet.
Kritik bir maçta 3 puan aldı Fenerbahçe. İkinci yarıda çok zorlanmadan diyelim. İlginç kararları olan. Evet, söz senin.
Ya şöyle söyleyelim. Ben Galatasaray maçından sonra Cuma gecesi yayını kapatırken şöyle demiştim. Bu maçın bir anlam ifade etmesi için şampiyonluk yarışında Fenerbahçe'nin Adana Demirspor'u yenmesi gerekiyor. Fenerbahçe Adana Demirspor'u yenmezse dedim, hatta espri olarak Galatasaray için güzel bir anı olarak kalır Hatayspor beraberliği. Yani hiçbir lige etkisi olmayan, sezona etkisi olmayan bir karşılaşma olarak kalır. Fenerbahçe'nin Adana Demirspor'u yenmesi gerekiyordu. Hatay ile Adana Demirspor arasındaki en önemli ortak özellik ikisinin de ligin dibinde olması. Hatay'ın bir galibiyeti var. Yani ligimizde sadece bir takımı yenebilmiş. Adana Demirspor'da sadece iki takımı yenebilmiş. Yani bu takımlar karşısında bu kadar büyük bütçe farklarıyla, bu kadar büyük bütçelerle oynayan Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin çok kolay kazanıyor olması gerekirdi. Futbol tabii ki sadece o oyuncuların fiyatlarıyla bilmem neleriyle olmaz ama bu kulüplerin içinde yaşadıkları başka sorunlar da var. Sadece çok pahalı takım olmadıkları için değil, başka sorunlar da yaşadıkları için. Biri deprem dolayısıyla, diğeri kulüp yönetimiyle ilgili, borçlarla ilgili sıkıntılar nedeniyle. Bu anlamda Fenerbahçe'nin ben maça başlarken şunu görmeyi bekliyordum Fenerbahçe'de. Fenerbahçeli futbolcuların yüzünde bir böyle hırs, heyecan. Çünkü bu maçı kazanmaları gerekiyor. Kazandıkları anda puan farkını 6'ya indirecekler. Galatasaray'ı yenmeleri halinde puan farkı 3'e inebilecek bu şekilde. Bu çok önemli bir şey. Çünkü puan farkı çok yükselmişti ve hani her maç Galatasaray kazandıkça Fenerbahçe puan kaybı havlu atma anlamına geliyordu. Bundan biraz olsun Fenerbahçe'yi sıyırabilecek bir karşılaşma olacaktı. Ama maçın ilk yarısı açıkçası ruh hali anlamında, oyun biçimi anlamında değil ama ruh hali anlamında Hatay Galatasaray maçının ilk yarısına benzer bir ilk yarı oldu. Yani Fenerbahçe'nin ya abi nasıl olsa bir tanesinde de atarız bunu bir pozisyonda da rahatlığında oynadı. Ama bu rahatlığın stresin tersi olan rahatlık değil, Ciddiyetin tersi olan rahatlık.
Daha çok yani takımın konsantrasyonuyla alakalı.
Bravo. O şekilde yani şimdi 2 gün önce en önemli rakibim ve senden 8 puan önde olan takım berabere kalmışken nasıl bu maça motive olamadan o takım çıkmış o ayrı. Yani şeyden bahsetmiyorum. Bakın çok konuşabiliriz, tartışabiliriz. Sahaya çıkan 11 doğru değildi.
Taktik, formasyon.
İşte taktik. O başka bir şey. O başka bir şey. O başka bir şey. Yani bugün Fenerbahçe Eyüpspor'la oynuyor olsaydı, Samsunspor'la, Göztepe'yle oynuyor olsaydı.
Ki zaten kadro tercihleri Mourinho'nun bu maçta çok ilginçti yani. Özellikle üçlü falan stoper tercihleri.
Ya muhtemelen şöyle düşündü. Şöyle düşündü gibi görünüyor. Aklıma geliyor. Hani hem Oğuz, Kostić, Levent, bütün o kanat oyuncularından bol bol orta yapılmasını istediği anlaşılıyor. Ama o olmadı mesela ilk yarıda. Yani hem En-Nesyri var hem Dzeko var. Bu konuda çok Fenerbahçe'nin verimli bir ilk yarı geçirdiğini söyleyemeyiz. O ortalar gelmedi. Kostić çok etkisiz kaldı. Ve ilk 20-25 dakika buna rağmen şöyle bir durum vardı.
Pek bir
Hani Adana Demirspor da pek gelmediği için Fenerbahçe bir baskı kurmuş gibi göründü. Bir top direkten döndü. Bir tane de kalecinin bir hatalı çıkışında Kostić topu hemen Dzeko'ya çevirdi. Dzeko'nun vuruşu klasik dışarı gitti. O gibi durumlarda genelde gol olmuyor. Ama ondan sonra 25. dakikadan sonra benim gördüğüm Adana Demirspor'da ya biz gidersek bir şey olabilir diye düşünmeye başladı herhalde ve gerçekten önemli bir fırsat yakaladılar. Oili'nin Uali mi nasıl okunuyor o da enteresan, o arkadaşın vuruşu. Orada İzzet de bence çok zekice bir hareket yaptı. Mesela Fenerbahçe'ye ben gol atacağım abi demedi. Hemen boştan gelen, arkadan basketbol deyimiyle trailer olarak gelen arkadaşını attı. Ama orada İrfan Can, kaleci İrfan Can çok çok iyi bir kurtarış yaptı.
çok iyi kurtarıştı, evet.
Çok iyi kurtarış yaptı. Belki Galatasaray'dan tek artısı Fenerbahçe'nin bu oldu. Galatasaray yenik duruma düştü Hatay'da. İkinci yarıda onu çıkarmaya çalışıyordu. Fenerbahçe yenik duruma düşmedi. İlk yarının sonunda da bir net fırsat var. İrfan Can kaleciyle karşı karşıya kaldı. Adana Demirsporlu oyuncu İrfan Can'ın yapması gerekeni yapıp topu kaleye vurdu. Ters bir vuruşla ve kaleci çıkardı. Yani Fenerbahçe
Bir de direkt pozisyonu vardı.
işte onu söyledim demin.
Evet, evet.
O ilk şey bölümündeydi.
Arkadaki. Evet.
O ilk hani Fenerbahçe'nin en azından daha iyi çıkış yaptığı bölümdeydi.
İlk çıkış, evet. Aynen.
Ama sonuçta ilk yarıyı Fenerbahçe'de çöpe atmış oldu. Sadece geriye düşmediği için bir sıkıntıyla karşılaşmadı ki zaten ilk yarıda bir şeylerin iyi gitmediğini hoca da düşündü ki. Zaten hemen iki değişiklikle ikinci yarıya başladı Fenerbahçe.
Değişiklikler de ilginçti ama. Mesela Djiku'yu çıkardı, Çağlar'ı aldı.
Evet yani çünkü ya BKO'nun bazı sıkıntıları var.
Ayağını mı beğenmedi, oyunu kurmayı mı istedi?
BK mesela bir sarı kart gördü.
Mesela ondan da korktu herhalde. Orta sahada
Becao,
Djiku.
Djiku.
Ya BK bizi andı.
Evet.
Djiku. BK nereden çıktı bilmiyorum.
<laughs>
Djiku. Djiku orta sahada hani kontratağa çıkmasın diye oyuncuyu mesela tuttu. Yani çok net bir sarı kart mesela. Anladığım kadarıyla biraz ben ondan korktuğunu düşünüyorum. Djiku'nun çünkü sakar bir adam. Daha önce de konuştuk burada.
Evet.
Yani durup dururken Fenerbahçe'yi 10 kişi bırakma riski vardı ve geniş alanda yakalanabilecek bir oyun oynuyor Fenerbahçe.
Riski var.
Oynuyordu Adana Demirspor önünde. Bunu bir daha yaşamak istemedi diye düşünüyorum. Bilmediğimiz bir sakatlık, bir ekstra bir durum yoksa bence nedeni bu. Kostić de çok etkisizdi. Osayi'yi aldı. Orada formatta oyuncuların yerlerinde bir takım değişiklikler yaptı. Osayi'nin gelmesiyle birlikte. Ve ikinci yarı ciddi anlamda Fenerbahçe, Adana Demirspor, hakem, VAR. Maçın ilk yarısında mesela VAR, hadi hakemle ilgili konuşulacak isteyen her şeyi bulur da yani gerçekte bir şey yok.
Yok, evet.
Anladın mı? Öyle bir pozisyon yok, konuşulabilecek bir şey yok. Yani aramak isteyen bulur tabii ki, ondan bahsetmiyorum. Ama ikinci yarıda işte Fenerbahçe üst üste 2 gol attı. VAR'dan döndü. Bir tane kırmızı kart pozisyonu var. Bunlar üst üste geldiler. Fenerbahçeliler 2 golün iptal edilmesine itiraz etti. Adana Demirsporlar kırmızı karta itiraz ettiler. <clears throat> Ya şöyle diyeyim. <clears throat> Biz izlerken de beraber Murat'la konuştuk. Şu anda yani o pozisyonların faul olup olmadığını faul diyen de haksız diyemem, faul demeyene de haksız diyemem.
Evet, evet.
Öyle pozisyonlar.
Bence Fenerbahçe seyircisi de kendi içinde yani aynı şekilde ayrışabilir yani.
Çünkü asıl ana mesele şu. VAR'ın en büyük getirdiği sıkıntı şu. Tüm dünyada bu bir tek Türkiye'de olan bir şey değil, bu İngiltere'de de çok yaşanan bir şey. Ve biz İngiltere'deki spor programlarında da çok konuşuluyor. Pozisyonların doğru ya da yanlış yorumlanmasından çok hakemlere, maçı yöneten hakemlere VAR tarafından, VAR tarafından ya da neyse <laughs> anlık fotoğraf gösteriliyor. Yani fotoğraf derken tabii ki görüntü, sahne gösteriliyor.
Sahne.
Sahne göründüğü andan itibaren size o temas gösterildiği andan itibaren sizin maçı yöneten hakem olarak VAR'ın size verdiği, size önerdiği kararın dışına çıkmanız çok mümkün değil. Çok çağırdıktan sonra tabii.
Özellikle VAR çağırdıktan sonra sen söyle. Evet.
VAR çağırdıktan sonra ya da gerçekten hele bir de Türkiye gibi bir de üstüne
Reaksiyonun çok daha sert olduğu.
Çok yüksek oldu.
Evet.
Yani ben o tip pozisyonlar olduğu zaman çok net diyorum ki maçın hakeminin şansı kalmadı. Yani maçın hakemi VAR'ın kendisine önerdiği kararı vermek zorunda artık. Ha, bu karar tartışıldığında da artık hakemin ben bunu görmedim deme hakkı da kalmıyor. Bir de öyle bir sıkıntısı var. Ve orada da yorum, mesela genelde İngiltere'de eski eski futbolcular genelde bu tip durumlarda VAR'a kızıyorlar. Yani verilmemesi lazım. İşte anlık oyun içindeki oyun akışında olan şeyler diye.
Oyun akışında olan şeyler.
Ama bu VAR'la birlikte bunun tartışılması, bir de üstüne Türkiye gibi bir ülkede
Ya reddedemiyor hakem. VAR çağırdığı andan itibaren ona uymak zorunda hissediyor.
tabii tabii. Ya ona o temas gösteriliyor zaten. O temas gösterildikten sonra VAR,
İngiltere'de çok reddeden hakem var yani. Ama mesela Türkiye'de bu olduğu anda ya çok ilginç medyada şey çıkıyor işte VAR'ı reddetti hakem diye bütün hafta hakeme bu konuda bir baskı yapılıyor.
evet, yani o yüzden hani bu pozisyonda Danimarkalı galiba maçın VAR hakemi tartışılabilecek.
Baskılanıyor yani VAR hakemi.
Yani şöyle söyleyeyim. İkisinde de temas var mı? Var. Yani ikisine de faul verilebilir mi? Bence de verilebilir. Ama gol iptal edilebilir mi? Edilmeli mi? Bunlar dediğim gibi çok farklı tartışmalar.
Tartışılır.
Ben hani ikimiz bazı konularda çok anlaşamadık.
Evet.
Ben mesela ilk golün iptal edilmesini daha mümkün gördüm.
Evet.
Yani İrfan Can'ın hareketi, bu kasti bir hareket olmak zorunda değil ama net bir şekilde adama yapıyor. İkinci pozisyon ama acaba oyuncu yani En-Nesyri önüne konulan o ayağı görmek zorunda mı? Bir anda anlık gelen tartışılabilir ama hakemi dediğim gibi o anda önüne o görüntü geldikten sonra döndürmesi, hele Türkiye gibi
Ben de tam tersini söyledim. Mesela kendi aramızda bile aslında bunun şeyini yaşıyoruz yani.
evet, Türkiye gibi spekülatif bir yerde ne derler döndürmesi hakemin çok zordu. Kırmızı kart pozisyonu da Türkiye'de bu pozisyonları bir gün kırmızı kart, bir gün sarı kart, bir gün hiçbir şey verilmediği için diyecek hiçbir şey yok. Ama maçın mesela o iki golü döndüren Danimarkalı bu pozisyonu döndürmedi. Yani kırmızı kart kararını doğru buldu.
Evet.
Açıkça söylemek gerekirse işte ona da şey diyorlar. Geçen hafta Dzeko o pozisyonda atılmadı. Ama ya her pozisyonun hikayesi ayrıdır. Her pozisyonun, her anın. Öncelikle onu söylemek lazım. Eğer siz o görüntüyü veriyorsanız zaten o görüntüde çok net bir şekilde oyuncunun yaptığı kırmızı kartlık bir faul var.
Peki Mert abi, tekrar şeye dönelim.
Ha maça evet dönelim.
Evet. Evet.
Evet.
Sen <laughs> devam et abi.
Evet, ondan sonra ne oldu? 10 kişi kaldıktan sonra Ve iki golden sonra Fenerbahçe'nin artısı ne oldu? Fenerbahçeli oyuncular sinirlenmediler. Hani o ilk yarıda reaksiyonsuzluğa kızdık ama ikinci yarıdaki reaksiyonsuzluk ya da şöyle diyelim sivri olmayan ya da hakeme yönelik olan reaksiyonsuzluk Fenerbahçe'nin işine yaradı. Bir de tabii o sırada çok önemli bir değişiklik oldu. Tadic oyuna girdi.
Evet.
Yani Tadic hakikaten çok farklı dokunuşları olan bir futbolcu. Yani artık her programda onu övmenin çok fazla anlamı var mı bilmiyorum. Hani herkes bilen biliyor.
Sihirli. Ben şey diyordum abi işte eskiden beri hani böyle kilit oyunculara bütün takımlar için işte Hacı Alex Sergen dönemlerinden başlayarak söyleyeyim.
Hı.
Daha eskilerinde Aykut Kocaman gibi falan söylersek hileli oyuncu bunlar.
Hı.
Hileliler yani Beşiktaş'ta zaman biliyorsun ya, hepsini tek tek saymaya gerek yok yani.
Evet.
Talisca gider 30 metreden bir anda olmayacak bir gol atabiliyorlar. Yani bu oyuncular hileli oyuncular. Tadiç de böyle bir ayak yani.
Evet. Yani Tadic olayı çözdü.
Sihirli.
Hani orada bir sıkıntı olsa, olur muydu, olmaz mıydı bilmiyorum ama şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Adana Demirspor da çok acemi bir takım. Mesela kaleci Deniz. Sezon başından beri oynuyor. Çok da seviyor herkes onu. Hata yaptığında da kimse kızmıyor artık. Yani rakip takımlar bilmem neler falan filan. Ama tabii yani hani bu maçta da çok mesela hata yaptı. Sadece yediği goller anlamında değil. Çok boşa çıktı, çok şey yaptı. Mesela işte ilk yarıda o Kostic'in pozisyonunda, Dzeko'ya verdiği pozisyonda.
Evet.
Yani acemi bir takımla oynuyordu Fenerbahçe.
Daha rahat olması, yani daha çabuk çözmesi bekleniyordu.
Çözmesi gerekirdi. Ama ondan sonra kolay çözdü tabii. Yani Cenk de girdi. Rahatça. İşte En-Nesyri zaten 5 dakikada 2 gol 1 asist.
10 kişi kalmaları, evet.
Şu meşhur En-Nesyri'ye çöp diyenler ne durumda onu merak ediyorum. Gerçekten şöyle bir şey var. Şimdi biz Türkiye'de şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bir, genelde taraftarlar bu gelen oyuncuları tanımıyorlar. Yani izlemişlikleri yok. İzlemedikleri için kendilerine gelen her oyuncunun dünyanın en iyi oyuncusu olduğunu düşünüyorlar.
Ya da istiyorlar.
Yani böyle kafalarında böyle var. Böyle bir şey var. İşte İspanya Ligi'nde şu kadar gol atmış, Dünya Kupası'nda Fas milli takımıyla yarı final oynamış, En-Nesyri geliyor. Abi çok kafa golü atıyormuş falan diye. Hemen gelip her maç beşer tane kafa golü atmasını ve
Ya kesinlikle en üst seviye, ya üst seviye bir yıldız değil. Kesinlikle okey bu okey ama olması gerekeni yapıyor zaten adam şu an.
değil ama evet ya öyle bir oyuncu.
Evet.
Şimdi o gün de ben konuştum. Ya Osimhen'le En-Nesyri'yi karşılaştıramazsın. Şunda da karşılaştıramazsın. Yani şu anda En-Nesyri daha çok gol atmış penaltısız şu kadar atmış, o atmamış diyemezsin.
Evet.
Çünkü Osimhen de farklı. Yani attığı gol <clears throat> tabii yani attığı golden öte sahanın içindeki duruşu ve oyun içindeki hamleleriyle diğer oyunculara rahat bir nefes aldıran da bir oyuncu Osimhen.
Topsuz oyunda inanılmaz katkıları var mesela.
Yani şimdi dünya çapında bir forvet ve En-Nesyri, o da En-Nesyri de kendi çapında önemli bir oyuncu. Karşılaştırılmaz. İkisi farklı farklı insanlar. Bunları karşılaştıramazsın.
Farklı oyuncular yani.
Gol sayılarıyla da karşılaştıramazsın. Oyun içi etkileriyle de karşılaştıramazsın. Ve o yüzden de ne Osimhen'e bakıp En-Nesyri çöp diyebilirsin, ne de En-Nesyri penaltısız bu kadar atıyor, Osimhen'den iyi diye. Ama burada herkese değerini vermek lazım. En-Nesyri de Fenerbahçe için şu anda o kadar faydalı ki.
Evet.
Bunu unutmamak lazım. Bu konuyu artık yavaş yavaş Fenerbahçe maçını şey yapalım. Çünkü bir yerden sonra oyun koptu gitti. Yani hani hem rakip 10 kişi kaldıktan sonra Fenerbahçe arka arkaya golleri rahat buldu.
Evet. Çözüldü ya. Maç çözüldü zaten, evet.
Ama şunu söylemek lazım. Fenerbahçe'nin puan farkı 6'ya indi. Bu çok önemli. Ama haftaya önemli bir Göztepe maçı var. Maçın İstanbul'da oynanıyor olması maçın zorluğunu daha azaltmıyor Fenerbahçe açısından.
Ki Göztepe deplasmanlarda gerçekten iyi oynuyor yani.
Ki Fenerbahçe ilk maçta 2-0'dan beraberlik aldı. Yani onu da çok net unutmaması gerekiyor. Ve Fenerbahçe seyircisinin de her maç yaptığı gibi maçın anlamsız bir noktasında anlamsız tepkiler vermemesi gerekiyor Fenerbahçe açısından.
Fenerbahçe bu yani sadece küçük bir anekdot, bu benim kendi kişisel eleştirim ama bu kadro tercihiyle Göztepe'ye çıkarsa sıkıntı yaşaması çok muhtemel.
Ya zaten ona geleceğim. Burada önemli olan, Fenerbahçe açısından önemli olan doğru taktik analizi yapmış olması ve de oyuncuların gerçekten şu anda durumun ne durumda olduğunu, Fenerbahçe'nin ve ligin ne durumda olduğunu çok net olarak farkında olması gerekiyor. Yani vurdum duymazlık, ben nasıl olsa şunu yaparım, bunu yaparım. Hele yani Göztepe öyle bir rakip değil. Öyle bir şey yani şu Adana Demirspor maçının ilk yarısı gibi ilk yarı oynama hakkı yok Fenerbahçe'nin Göztepe önünde. Göztepe parçalar o zaman.
Kesinlikle.
Ve de şunu, puan farkının 6'ya inmesi Fenerbahçe adına iyi ama hala ilk puan kaybında puan farkı 8'e ya da 9'a çıkabilir. Bunu unutmaması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Yani Fenerbahçe'nin en azından Galatasaray maçı ligin çok sonunda olmadığı için söylüyorum. Ligin daha ön bölümünde oynanıcı olacağı için söylüyorum.
Şubat ayın evet,
Galatasaray maçına kadar bölümde puan farkını daha açtırmaması gerekiyor. Ki şampiyonluk yarışının içinde kalabilsin.
olmasın, evet.
Evet.
Peki şimdi o zaman Beşiktaş'ın yeni hocasından biraz bahsedelim.
Evet. Evet.
Ole Gunnar Solskjaer.
Ne düşünüyorsun? Neler yapabilir?
Şöyle söyleyeyim. Ben Galatasaray maçının olduğu gün de bununla ilgili bir girizgah yapmıştım.
Evet.
Solskjaer'le ilgili bir girizgah yapmıştım.
Daha tam imzalamadığı için ben tekrar açıyorum bu konuyu.
Evet. Ama şunu söyleyeyim, bugünkü basın toplantısından sonra hani Solskjaer'in gerçekten çok büyük bir insan olduğunu, çok büyük bir kişilik olduğunu diyelim. Bir kez daha anladım yani. Bir kere çok işine hakim, gündeme hakim, konuya hakim bir adam. Ve de yanındaki ekip, işte Erland Mo'yla geldi ki Molde de o gittiğinde o takımı şampiyon yapmıştı.
Evet.
Yani iki teknik direktörlü bir takım gibi düşünelim. Bunu biliyorsun İskandinavlar çok sever. Bazen görürüz İsveç milli takımı, İzlanda milli takımı belli dönemlerde ikişer hocalıdır.
Doğru.
Türkiye'de çok görmediğimiz, bizde genelde baskette olur o.
Doğru.
Basketbolda hani Aydın Örs, Çetin Yılmaz falan hep beraber milli takım yönettiler yani.
Doğru.
Futbolda görmeyiz onu. Futbolda görmeyiz ama o ciddiyette geliyorlar. Burada ben o gün de aynı çekinceyi koymuştum. Bu sezon başında Süper Kupa'da alınan o farklı galibiyetin ardından Van Bronckhorst ve Beşiktaş kamuoyu, Beşiktaş camiası ne diyelim çok erken havaya girdi ve kendi takımlarının yeni bir takım olduğunun daha Fenerbahçe ve Galatasaray kadar geniş ve büyük bir kadroya sahip olmadıklarının farkında olmadan mı diyelim ya da o maçın sonucunun aldatmasıyla mı gereksiz bir umuda kapıldılar. Ve bu da bir yerden sonra hayal kırıklığına ve büyük hayal kırıklığına dönüştü.
Bence bu bizim ülkemizin ama futboldaki hastalığı abi.
Evet.
Yani anlatabiliyor muyum? Şu hoca bir kalsın ya. Ole Gunnar Solskjaer başarısız beğenmeyebilir seyirci.
Hı.
Ya seneye de kalsın. Mourinho kalsın. Abi göndermeyelim artık. Yani bu hocadan bağımsız söylüyorum. Yani İsmail Kartal bir futbol oynatıyorsa göndermeyelim. Jorge Jesus bir top oynatıyorsa ya biraz beklemek lazım. Biz bütün hocaları 6 ayda, bir senede anında sepetliyor.
Şimdi burada tabii.
Özellikle 3 büyükler. Gerçi fark etmiyor. Anadolu kulüpleri de aynı.
Evet.
Yani şu an herhalde bir Göztepe'de Stoilov 1,5 sene oldu. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında belki Çağdaş Atan galiba.
Okan Buruk var tabii.
Okan şey Anadolu takımlarından bahsediyorum yani.
Evet. Evet.
Yani bir dursunlar ya. Lütfen dursunlar yani.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Solskjaer'in önündeki ikilem şu.
Ya bu işin istikrarı bu.
İşler iyi giderse çok şey beklenecek.
İşler kötü giderse de aynı Santos'ta, Fernando Santos'ta olduğu gibi ya da Galatasaray'ın Igor Tudor'u hatırla.
Evet.
Ligin ikinci yarısında geldi. Derbilerden sonra herkes
Gittiğinde liderdi abi Aralık ayıyla.
işte ligin ikinci yarısında ikinci sezonunun başında ama o kadar artık sabır, yani ona karşı bir tepki, reaksiyon oluşmuştu ki çünkü geldiğinde zaten takım kötü olduğu için gelmişti.
Evet. Tepki, reaksiyon.
Derbilerde de o kendi stiliyle o maçları kaybedince bir reaksiyon oluştu ve ikinci sezonunun başında da en küçük bir puan kaybı gitmesine neden oldu. Şimdi Solskjaer'in de başındaki en büyük tehlike bu tip durumlar.
Kesinlikle yani bir de naif bir adam Solskjaer yani böyle çıkıp basında inanılmaz sivri demeçler verip ortalığı kaosa sürükleyecek şey bunları konuşmayacak biri.
Evet ve de yani konuşsa zaten Manchester United'da konuşurdu çünkü yönetimin ona attığı kazığın haddi hesabı yok yani.
Evet. Ki Avrupa Kupası varken yani.
Hayır, oyuncu almadılar. Mesela hani şöyle diyeyim. Ya şimdi FIFA'dan cezanız vardır. Oyuncu transfer alamazsınız. Parasız bir kulüptür falan. Bahsettiğiniz kulüp Ten Hag'ın harcadığı para yani Solskjaer, evet.
Yanında şey değil yani. Evet. Kıyas kabul etmez yani.
Ya pozitif bir karakter. Türk futbolu adına o anlamda ben seviniyorum. Beşiktaş adına da seviniyorum ama hani bundan sonra ne olur, iyi mi olur, kötü mü olur? Ben geçen sefer de o espriyi yapmıştım. Yoksa ligin bitmesine 3 hafta kala yine Beşiktaş'ta Sergen Yalçın sesleri haberleriyle mi biz karşılaşırız? Bunların
Bence güzel tercih abi. Kesinlikle güzel tercih.
yok, tercihle ilgili benim de bir sıkıntım yok ama
Bu arada İskandinav hocalar da yani biliyorsun trendde ve çok iyi işler başarıyorlar son dönemde.
evet.
Hani burada Brentford'da bile Thomas Frank'i ikimiz de ne kadar çok seviyoruz yani.
Evet ama tabii Solskjaer iyi bir hoca, kötü bir hoca olduğunu söyleyemem. Yani iyi yaptığı işler oldu. Rashford'un o varken İngiltere milli takımının en iyi oyuncularından biriydi. O gittikten sonraki düşüşünü görüyorsun. Nereye geldi Rashford'un. Bu anlamda önemli ama tabii ki Türkiye'de olduğumuz için soru işaretiyle hayata devam edeceğiz. Şimdi önümüzdeki hafta çok önemli. Salı günü Galatasaray, çarşamba günü Beşiktaş, perşembe günü de Fenerbahçe Avrupa Kupası maçı oynayacak. UEFA Avrupa Ligi'nde artık son iki maçlar, kader maçları.
Kader maçları evet.
Özellikle Galatasaray muhtemelen artık hani ikinci turu bir üst tura geçememe şansı kalmadı. Ama ilk 8'i kaybetme tehlikesi olabilir. Onun adına o önemli. Beşiktaş ve Fenerbahçe için de o ilk 24'ü yakalama maçları. Onun için önemli. O maçlardan sonra da sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hepinize hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Herkese iyi akşamlar. Hafta arası görüşmek üzere.